Defne'ye akşam Arasların geleceğini söylediniz mi?
Yok. Yalın telefonda söylemeyin, sürpriz yapın dedi de.
Halt etmiş o.
Yalnız hiç memnun kalmamış. Buna kalsa kızı vermez söyleyeyim.
Allah'tan ona kalmadı da.
Baba baba.
Aslanım.
Baba, Cicikçi Defne halamı mı istemeye gelecek?
Evet oğlum.
Bence verelim. İyi çocuk.
Yok canım. Sana mı soracağız? Gel lan oğlum.
Hakikaten fazla oldun ama işte. Ulan yüz verdin ayı ya.
Geldi tükürdü halıya. Bence de biraz fazla oldun Kalas enişte.
Lan bir susun. Bu akşam karımı istemeye geleceğim. Onun haberini vermeye geldim.
Ne?
Kızım bağırmasana. Karımı almadan gebermek istemiyorum.
İnanmıyorum ya. İkna oldu mu deden?
Deniz Damla sağ olsun.
Bir dakika. Abim hayatta ikna olmaz ya.
Hayırdır lan, gün mü yapıyorsunuz burada? Şoğlum kafayı mı yedin? Nereye bakıyorsun lan?
Açık açık Deniz.
Lan Adem, sen nasıl girdin içeri?
Ben aldım. Kapıdan.
Böyle halt ettim. Akşama hazırlan. Araslar seni istemeye geliyor.
Bir dakika. Bir dakika. Ben doğru mu duydum? Araslar seni istemeye gelecek. Akşama hazırlan dedi. Hayal değil değil mi yani? Araslar sizsiniz. İstemeye gelecek olan da benim değil mi? Sonuçta sizi isteyecek hali yok. Tabii ki beni isteyecek. İnanmıyorum yani, razı olmayacak olsa akşama hazırlan seni istemeye gelecekler demez. Sonuçta o bir Arşık, bence Arşık'ın kız kardeşi olmadığıma göre akşama niye hazırlanıp yemeğe ineyim değil mi?
Defne!
Bacım.
Ah.
Sus.
Sustum. Fındık. Babaannem. İyileşmiş İyileşsin.
Ha, iyileştim, iyileştim de sayende yine hastalanacağım.
Ay yok yok.
Bu deliği nereden buldun burada ha? Ne işi vardır?
Ay sen hiç hasta olmazsın, olmaz. Senin o tersleyen dillerini bile nasıl özlemişim tontişim. Oturalım. Ben kapatırım o kapıyı. <laughs> Şey yapın.
Oğlum ateşle oynuyorsun ha. Bir daha sana pencere mencere yok. Al efendi gibi kızı git. Yoksa kardeşim kocasına doyamadan dul kalacak ha.
Tamam, tamam. Gittim. Haydi akşama görüşürüz.
Hadi. Gel lan sen de. Adam.
Adam.
Hadi çık lan.
Habibim, nasılsın?
İyiyim işte. Sos telaşı.
Oy. Allah'ım kendi sözünü de nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Ya.
Bir Çınar amcana bir bak bakalım. Abisi. Onu mu düşünüyorsun?
Ya Defne bir git. Ne düşüneceğim? Bu kadar zamanda iki nikah. Ya bir de isteme fazla geldi bünyeye.
İki nikah derken?
Ya abi şey, Deniz arasında o olayını şey yaparak söyledim yani, onu dedim. Uf, zaten kapalı mekan bastı, ben bir çıkayım abi, müsaade.
Abi. Ben de geleyim mi seninle?
Sen kal.
Abi. Teşekkür ederim.
Kız Fındık sen ne güzel oldun böyle ya.
Ay, abim.
Oo, fındığım benim. Uy, uy, uy. Senin de bütün işlerin ters ha.
Hı?
Önce nikah sonra isteme.
Şimdi.
<laughs> Karıcığım ne kadar güzel olmuş benim güzel karım.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az müsaade edin de insanlar geçsin. Hadi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Defne ablacığım hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun geçin. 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 Siz de böyle oturun. Hoş geldin. Hoş geldin. Abicim şey. Ha! Ay. Şöyle. O zaman ben kahveleri nasıl Kahveleri diyorum. Nasıl alırdınız?
Ben sade rica edeceğim kızım.
Sade.
Ben orta şeker.
Ben kahve almayayım. Malum.
Sen de iyice kaptırdın ha.
Bana bak. Şimdi tropik meyve aşerirsem görürsün.
<clears throat> Defneciğim, ben de bir sade kahve alabilir miyim canım? <laughs>
Sade.
Tuzlu. Yırtamadık ya ona yanarım.
Tamam. Şey yapmayalım. Tamam şimdi o zaman şimdi size bir tane sade, az şekerli, sade, sade. Sen az şekerli yine. Sen de bir tane az sade. Seninki şekerli. Toprak abiminki şekerli. Babaanneminkini de sade yaparsam sana bir tane tropik meyveli. Burada Ç'ye de doğru adı bir tane çikolatalı yaparsın.
Ben kahve
Bence ocağı yakma. Her an patlayabiliriz. Bu ne ya? Kızım Toprak abin dinamit gibi her an havaya uçuracak bizi.
Sen daha onun nükleer versiyonunu görmedin. Bu ne ki?
Vallahi toprağa laf etmeyin. Gayet medeni davranıyor yani. Ay, onun evrim basamağında bu bir devrim ayol.
Ay, vallahi Leyla haklı he. Yani adam kardeşini veriyor sonuçta, kolay mı? Siz de benim gayet medeni Toprak abimi 2 dakikada gömdünüz he.
Ya Allah aşkına ne gömeceğiz ya? Defne evli. Yani gerçek kocasına tuzlu kahve yapıyor. Ben olmayan çocuğum için sahte kocamla nikah kıyacağım. Ve bunların hepsinin sebebi kim? Tabii ki medeni Toprak abiniz.
Toprak abi.
Buyur.
Bir yanlışım olduysa affet.
Bir yanlışın olduysa. Eyvallah.
Defne'yi baştan isteseydik iyiydi ama.
Teşekkür ederim kızım.
Teşekkür ederim.
Kaçırmak çok doğru bir hareket olmadı tabii. Ama işte beni dinlemeyince. Her neyse. Özür dilerim abi.
Estağfurullah koçum. Olur böyle şeyler.
Ay ne güzel konuştunuz ikiniz de ayol. Biriniz özür diledi. Diğeriniz de affetti. İşte medeniyet bu. Değil mi ayol?
Doğru söze ne hacet. Efendim, madem birbirimizi anladık, ben hiç uzatmayayım. Biz Allah'ın emri peygamberin kavliyle Defne kızımızı oğlumuz Yalın'a istiyoruz.
Efendim, Leyla bu sabah bana şantaj yaptı.
Tövbe estağfurullah.
Medeni koca istiyormuş kendisi. Ben de gördüğünüz gibi medeni medeni sizleri dinledim. Ve şimdi yine aynı medeniyetle diyorum ki... Yalın Aras, sana kız mız vermiyorum. Anladın mı koçum? Yeterince medeni mi Leyla? Hı? Şimdi lütfen medeni medeni evinize gidin. Buyursunlar. Kapımız bu tarafta.
Büyük Aras. Size verecek kızımız yoktur. Ha kapıyı oradadır.
Yeter! Araslar kalkın gidiyoruz.
Evet Araslar, dede de çok doğru konuşuyor. Gidiyorsunuz. Dedem dur bak git. Dur.
Bırakın beni!
Ay durun ya.
Bırakın!
Deniz oğlum dedeni tutsana ya.
Sen sus Barışçı! Bu iş burada bitmiştir.
Bak, bak bu da kızım bak üzülüyor.
Yürüyün Araslar. Gidiyoruz. Hayır, hayır. Bırakın, bırakın gidiyoruz artık. Bu iş bitmiştir. Ver şunu bana.
Hadi yürü. Lütfen ya.
Biz de alabiliriz. Şunu da alabilirim.
Ver.
Hayrola koçum, duymadın mı?
Toprak abi. Sen ne yaparsan yap, ben bu kızı alacağım.
Her an vazgeçecek bir adama verecek kız yok bende.
Ay ben o vazgeçmenin. Vazgeçmeyeceğim, anladın mı?
Hatırlat da bir ara sana külahımı yollayayım, onu anlatırsın.
Abi. Ben Defne'yi alıyorum.
Vermiyorum.
Alıyorum.
Al da göreyim.
Verme de göreyim.
Verirsem medeni olayım lan.
Almazsam Allah belamı versin lan.
Yeter! Yeter abi yeter! Bu bendeki de can ya. Sürekli yere çakılmaktan fenalık geldi. Ya yıl olmuş 2016. Millet uzaya balayına gidiyor. Ben sevdiğim adama kavuşamıyorum. Orta çağda değiliz. Medeniyet çağındayız, medeniyet. Ayrıca biz özgür insanlarız. Kendi seçimimizi kendimiz yaparız. Ben de özgür seçimimi yapar, istediğim adamla evlenirim, tamam mı?
Hop hop. Sadece benle evli misin kızım?
Ha şimdi sırasıydı değil mi Yalın?
Demek özgür insanlarız. Demek medeniyet çağındayız. Demek sen de özgürsün ha? Doğru. Doğru, çok pardon. Tamamen benim hatam. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Çok pardon. Biz medeniyet çağındayız ya. Sen de özgür bir insansın. İstediğin gibi özgürce seçimini yapabilirsin mesela. Şimdi böyle özgür seçimini yapıp bu kapıdan çıkabilir, bu adamla evlenebilirsin.
Mesela.
Mesela. Ama o zaman ne bir abin kalır, ne de bir ailen kalır. Seni silerim Defne. Haydi. Bu da benim özgür seçimim. Değil mi güzel kardeşim?
Yapma abi.
Sen kapa çeneni lan.
Bunu yapamazsın.
Yaparım. Öyle bir yaparım ki hiçbir numaranda işe yaramaz Defne Hanım. Hadi bakalım. Yap bakalım özgür seçimini. Al sana özgür seçim. Hadi bakalım.
Sen abisin koçum. Yeşim'in seni ezip bana gelmesini isteyemem. Bunu yapsa bile Yeşim tam olmaz. Ama Yeşim bensiz de tam olmayacak Yalın. Sen benden vazgeçmiş yarım bir Yeşim istiyor musun? Buna razı mısın? Son karar senin Aras.
Tamam o zaman. Ben
Sakın Defnem. Sakın bir tercih yapma. Vaktiyle Çınar bana yarısı eksik bir Yeşim'e razı mısın diye sormuştu.
Eyvallah. Razı olmamıştım.
Şimdi de razı değilim. Aileni ezip gelirsen asla tam olmazsın.
olmam.
E bensiz de olmaz.
Asla.
İşte o yüzden ben abine senden asla vazgeçmeyeceğimi ispatlayacağım. Hem de öyle bir ispatlayacağım ki kaçacak hiçbir deliği kalmayacak. O zaman eşek gibi verecek seni.
Ulan sen kime eşek diyorsun?
Pardon abi, yanlış söyledim. Katır demem gerekirdi bunlara.
Ulan o katır seni bir
Hadi lan kızı geçirmeyin. Yine görüşeceğiz barutçular. Damadınızdan kurtuluş yok.
Yalın. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Seni çok...
Biliyorum, çok seviyorsun, acayip seviyorsun, manyak gibi seviyorsun. E böyle bir adamı sevmeyip ne yapacaksın?
Ukala. İçeride iyi konuştun, hoş konuştun da boş konuşmadın inşallah. Ne yapacaksın, planın ne?
Plan benim bebek. Planın ta kendisiyim. Bekle ve gör.
Sana mı soracağım yerimi değil ulan? Kızı götür.
Bir dur da bir dur ya. Sakin. Lan oğlum ben gebertirim lan bu adamı. Bırak. Lan bırak dedim. Lan bırak! Bir şey yapmayacağım, bırak.
Ben Yalın'dan vazgeçmeyeceğim abi. Yalın da benden vazgeçmeyecek. Bunu böyle bil.
Lan!
Bu arada ben de senin evlenme teklifini reddediyorum Toprak. Bunu da böyle bil.
Ne? Sen yengeme evlilik mi teklif ettin?
Damattan ayar, kardeşten atar. Bu evlilik yatar. Toprak barutçu. Fena kan kaybediyor bu iktidar.
Evlenme teklif ettin ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.